Arkadaşlar ben Hüseyin ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Yani Brawl Stars'ı dün çekmiştim biliyorsunuz. Dün 21 tane karakterim var. Bu sefer de 23 tane var. 6000 kupaya geldim gördüğünüz gibi 6359 ve bana çıkan karakterlerden bir tanesi de Frank. Nerede? Aa, bak bu Frank. Şimdi Frank'i size göstereyim. Frank zaten 16 rütbe yapmışım. Çıktı. Neyden çıktı bir tahmin edin. Ücretsiz kutudan. Mavi kutu, mavi, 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 mavi. Dükkanda mavi kutu satılıyordu. Tabii ki de gitti. Ben onu aldım. Ne çıktı? Tabii ki de Frank. Bir de onun üstüne 8 bit gelmesin mi? Sonra hiçbir şey gelmedi. Fatoş Pro kim abi? Ben yeni bir kulübe katıldım. Oradaki kulüpte neyse. Neyse şimdi başlayacağım. Ben hangi karakterde başlarsam ben Frank'te tek zaten tekmiş. Ben başlıyorum. Başladım. Siz de like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. İhtiyacım var çünkü abonem yok. Mağarası gelmiş. Allah kahretsin ya. Map'te oynanmıyor ki. Ben sevmiyorum bu map'i. Ve neyse birinci olmaya çalışıyorum. Buradaki tek gerçek Frank benim abi. Abi oradaki Frank kimdi lan? Ben şimdi onu öldüreceğim ama şu kutu anasından. Hayır hayır, yo yo şaka yaptım ben ya. Oradaki kutuların hepsini almasın. İnşallah ölürsün. Aa şurada geziyor ya. Şunları bir alayım abi. Frank'in vuruşunu biraz yükseltin ya. Ya ananısını sat. Öldük. Evet evet. Hatta ilk savaşçı da <laughs> Bu benim normal Brawl Stars'ım. Şimdi size hileli Brawl Stars'ı göstereyim mi? Şimdi ben bu Brawl Stars'ı hile kullanacağım. Birazdan göreceksiniz. Hileye geçiyoruz. Woo! Evet, R Brawl'a geçtik. Gördüğünüz gibi bu hile Brawl Stars. <laughs> Gördüğünüz gibi buradaki Brawl Stars değişik. Oradaki Brawl Stars da zaten değişik. Bu hile arkadaşlar. Yani Free Brawl indirdim. Ben nasıl indirdiğimi sorarsanız Google Chrome'ya Brawl GG yazdım. Sonra ne çıktı bilmiyorum. Bilmiyorum derken Brawl çıktı işte. İşte burada mega kutu açabiliyoruz. Para yatırmanıza gerek yok. Zaten size elmas veriyor. Burada 1 milyon elmas var. Şimdi şu elmasımı harcayacağım abi. Elmasımı harcayacağım. Bana ne? Burada kodlar geçerli olmuyor. Mesela bunu yazdım. Gir yazdığım zaman burada bir şey çıkmıyor. Saçma ama güzel. Diyor, tamam abicim. Ne oynasam Mortis'le mi oyna? Mortis, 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 Mortis. Hile lan. Burada eskiler de var. Gördüğünüz gibi mesela Old Tara diyor. Yani eski Tara.
Tamam, mesela size Shelly'yi göstereyim. Şimdi bu normal Shelly değil mi? Hayır. Hayır. Hayır, getirme bizi oraya. Hayır ya, bu ne abi? Bir eski Shelly'e bak. Shelly. Bu ne abi? Bu ne? Bunu gören cinnet geçirir lan. Lan burada göstereceğim. Zaten abi twerk mi yapıyorsun lan sen? Twerk twerk twerk. Gözlüğü bile yok lan. Evet, şimdi size bir eski daha Piper. Piper. <laughs> İşte şu tipe bak abi ya. Ya çok kötü, çok çok kötü. Kötü. Crow'umuz var. Nether Crow diye bir şey yok ya oğlum. Var mı lan, bir sorar mısınız? Soruyorum size, Nether diye Crow var mı? Ben hepsini şuradan yükselteyim abi. Para önemsemiyorum ben, aynen. Evet. Bu bro yükseltmeye korkuyorum ya. Ya buraya girdiğimiz zaman zaten adam çıkmıyor. Çünkü burayı hiç kimse kullanmıyor. Siz de gelin oynayalım. Dostluk maçını ben botlarla savaşıyorum abi. Ananı satayım. Evet, birazcık reklam çıkabiliyor ama olsun yine de. Ben şunu... Evet, kafa tası gerisini gelmişini ma arasında geldi asitli görünüş ada iskelası çifte bela a hesapla tek lan tek tek, hayır çift lan çift çift. Evet, profilimi size gösterdim bu Stars'ta ama bu değil. Baksana abi, tek zafere bak. Oha. Ne çok saçma ya. Adını bir kez daha ücretsiz bir şekilde aynı yapayım abi. Hasan R adını Hasan RG işte amına. Onayla. Yazdım ya. Nasıl yazıyor? Onayla yaz işte, onay büyük harfle. Onayla. Neyse <laughs> böyle kalsın. He, aynı astı değil mi? Aynen aynı isim. Ne bilem. Ne bilem. Ne bilem. Onayla. Sen bende şaka mısın lan? Neyse arkadaşlar, ben tekrar çift hesaplaşmaya. Ben hangi karakterle girsem diye bir düşüneyim. Crow'da girmeyeceğim. Bununla gireceğim. Hayır, bununla girmeyeceğim. Bununla gireceğim. <laughs> Evet, ben bununla gireceğim ve bununla da oyun oynayacağım. Çok güzel değil mi? Bu hileli Brawl Stars.
Bakın bu benim klonum arkadaşlar. Klonum nereye gidiyor? Aptal klon. Ulan benim klon ölür ya. Sen onu kır birader. Ben onu gideyim biraderim için. Biraderim. Geliyorum. <laughs> Benim canım dostum. Dostum selamun aleyküm arkadaşım. Sen nereye gidiyorsun? Ya ben de seni takip edeceğim lan. Bir dakika ya. Ya iki Leon birbirine gidiyor. <laughs> Aferin lan. Neye öldü? Niye öldü lan? He, Pem'den ölmüş. Onun bu Pem pis vuruyor yalnız. Şunu ananı satayım. Ya hayır ya. Siz gördünüz mü? Ben onu hiç görmedim de abi. Bu ne ya? Gördünüz mü? Evet, bu eski bu. Boy. <laughs> Bu ne lan? Lan abicim siz Brawl Stars'la ne yaptınız oğlum? Brawl Stars'la cinnet geçirtmişsiniz. Bu ne lan? Lan tövbe estağfurullah ya. Ya bir şey diyeceğim. Sonra Supercell'in günahına gideceğiz. Neyse ya. 108 bit gelmiş zaten biliyorsunuz ama bu kostüm gelmesi lazım abi. Sen diye farklı farklı kostüm geliyor. Bu abi bu var mı lan? Lan ben de sen diye olmadığı için ben bilmiyorum pek de. Oğlum şunu benimle dalga geçelim. Ya şunu bir gör. Lan. Lan. <laughs> Ne güzel lan. Neyse ben kendi normal Brawl Stars'ıma geçeceğim. Evet, bu benim hesabım arkadaşlar. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum atın. Beğenmediyseniz mama mama o kim lan? Nasıl savaşıyor? İzliyor. İzleyelim bakalım ne yapıyor. Hadi kardeşim biz izleyeceğim. 2 saat oldu ya. Mama mama. Mama adam geri zekalı çıktı lan. Ay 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 ölseydin. Ölseydin. Keşke ölseydi be. Neyse tamam. Ben şimdi bunu zaten yaptık. Bunu açtım. Bir de başka bir şey daha açtım galiba. Başka bir şey açmamışım, tamam. Tamam, ileride bir mega... Bir dakika, bundan değil lan. İleride bizi bir mega kutu bekliyor. Mega kutu geliyor, mega kutu. O zaman ne yapıyoruz? Start basıyoruz. Start'ta bas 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 bağırıyorlar. Ba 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 bas. Ba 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 ba. Evet, tekrar geldim. Yine isimsiz oyun olmuş. Sen anne baban seni nasıl doğdu ya? Bak çekicim nasıl batıyor, bak çekicim bu benim, bak bu benim efsanevi çekicim. Çek, çek, çek. Gel lan buraya. Hey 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 kaça hey hey aha. Aha bir Carl. Carl Marl. Dinlemem şaka maka barl. Bak sakin ol Carl, anlaşabiliriz. Bu pek anlaşmak gibi durmuyor. Ben kaçar bak. Carl.
Ne bunu çıkacak. Hey hey hey. Taktik yaptım. Nasıl taktik lan? Lan gel kardeşim işte. İşte baktın yapamıyorsun, geber. Gel lan. Buradayım. Ya ben bu kadar çok gıcık oldum. Öldürmeyeceğim. Sona kalacağım lan. Onun sonunda bekliyorum. Bir kar ölürse ben burada adam öldürürüm. Tamam, benim sevdiğim kar. Annen satayım. Abi tamam özür dilerim. Abi tamam. Kar öldü, çok güzel. O kar iğrenç bir kar. Anlayabiliyor musun lan? Şunu kır abi. Hey hey 8 8 bit. Bende de 108 bit var ama hile Brawl Stars'ta. Onun bak seni sıkıştı. Sıkıştırın. Bak sonra diyorsun ki niye beni öldürdü abi. Ama <laughs> izleyeceğim lan, bakalım birinci olacak mı? Şaka yaptım, izlemeyeceğim. Ben bunu niye nesini izleyeyim ama. Yine öldük ya. Kalan jeton nasıl sıfır lan? Yalan söylüyorsun. 164 diyor. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Çok, çok güzel. Öldük. 8 bit de oyuna gireceğim. Lan hayırdır siz. Hatta bunu. Şu anda telefon çünkü kaynıyor. Poco ile Poco Poco Poco. Max Energy ile girdik arkadaşlar. Max Energy, Max Max Max. Meme Max. Kardeşim Max'le girelim. Max'le çıkarım. Adam ol, Max içine girmesin, hızlıyım. Flash gibiyim. Aslında bu Flash ama Max gibi yaptım. Taf Max. Ben hayır, beni öldür. Beni öldür. Diğer şimdi koşmam lazım. Koşmam lazım. Allah kahretsin ya. Ben ölmek istiyorum abi. Siz ananız senin nasıl doğmuş abi? Siz nasıl isimsiz oyuncularsınız ya? Onun bunlar pis yalnız ha. Sen nasıl isimsiz? Allah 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 abi dur. Ben dur. Sen nasıl isimsiz oyuncusun? Bana açıkla bunu. Açıkladı, çok güzel. Tamam. Ya sen nasıl Barley'sin? Sen ölüm. Sen nasıl Dynamike'sın? Dynamike katil olmaz. Dynamike normal dede. Dedeni ver. Neyse kardeşim, tamam tamam. Kaç, çık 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 lan. He, buga girdi sandım. <laughs> 99 ne ya? Lan kafa yiyeceğim. 99 ne lan? Lan bu gidişle size hileli Brawl Stars'ı nasıl olduğunu gösterdim. Ben gireceğim. Ben durmadan bu oyunu çok seviyorum abi. 23 karakter çıkardım. Ama olsun. Bakalım, yok.
Aynı PUBG Mobile gibi lan. Bu ortaya geliyorsun, adamı kesiyorsun. Çok güzel değil aslında, saçma. Ya dü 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 dü. Gel bakalım kardeşim, gel gel. Oho, ölmedi. Niye ölmüyor? Hayır, bir şey varsa ölmen lazım. Selam kardeşim, nereye sıkıyorsun? He, git. AFK kalma bir daha. Ya sana oyunu kim öğretti Rico'ya? Ya Rico mu neydi lan senin adın? Bazıları Rico'ya Rico diyorlar. Çok saçma bir isim değil mi lan? Kardeşim geliyorum geliyorum. Bekle bekle. Ha ha. Bak ben çok hızlıyım. Hey hey hey, ben çok hızlıyım. Hey hey, beni anlayabiliyor musun? He? Beni anlayabiliyor musun? Ben senin arkana geçerim. Ben demedim mi senin içinden çıkarım, içinden girerim, içinden bayağı çıkarım diye. Demedim arkadaşlar. Bence dedim ben bayağı gayet açık. Bomba atma, eziklik atma. Aa, internet sıkıntı, Allah kahretsin. La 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 la. Oğlum ne sıkıyorsun? Burada adam yok burada. Hiç adam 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 yok. Öldü lan, niye öldün gerizekalı? 8 bir tam gerizekalı çıktı lan. Oy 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 oy, selamun aleyküm dostum. Hey hey, ne oldu? He he, ölürsün. Şu karnı kaldık, ananı satayım. Akar akar ah. Ölürsün işte böyle. Ne oldu? Aptal. <laughs> Tabii ki de yine Max Energy, Max Energy ile baş başa kaldık. Evet, şuna karakter çıkarsa çok güzel olur. <laughs> 30 elmas yok mu ya? 30 elmaslı bir şey, 20 elmaslı bir şey olursa şaşırmam. Abicim 30 elmas almak istiyorum da neden sana ben para veriyorum? Çok saçma değil mi lan? Lan ben sana para vermem arkadaşım. Sana para versem şimdi şu anda benim hesabımdan para yer. O yüzden vermeyeceğim. Max az önce sen ne yapıyordun? <laughs> Yere yatmıştın. Ya Bull arkasında da Brawl. Neyse, bu videoda buraya kadardı. Size hile Brawl Stars'ı gösterdim. Onun dışında oyunda yapacak bir şeyler var aslında ama ben bu oyunu sizinle bitirmek istiyorum. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, <gasps> nefesim yine kesildi. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer bir dakika ya, mutlu bir son. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.